Vuruldum herhalde lan.
Brawl Stars ama nişan almak yasak. Evet abi, Bull aldım şimdi. Bull'la nişan almamakta çok fazla zorlanacağımı düşünmüyorum. Hemen şunları toplayalım. Şimdi direkt ortaya girip karşıma ultili bir Shelly çıkmamasını dileyeceğim. Oo, güzel aldık bunu. Sol taraftan da Edgar geliyor. Neredesin oğlum? Çocuğa bak ya, saklandı. Gel buraya gel. Kaçma yok öyle. Bu arada kolaymış. Yani dediğim gibi Bull'la nişan almamak zor değil. Abi biri buraya gelebilir mi ne olur? Ah bele, yakalayamadık çocuğu. Oğlum Rico sal artık gel. Öleceksin zaten, zorlama. 3 kişi kaldık. Diğeri nerede? Hadi ben sizi kapıştıracağım ya. Kim alır? Hadi Rico, tarafım senden yana. Mortis bana gelmezsen öldürmem seni. Şu an çok tehlikeli. Ya Rico öl artık. Lan. Oo güzel. Brawl Stars ama 3'te. Aman aman nereye geldik? O ne lan? Oğlum Rico'ya bak, dev gibi. Hiç böyle düşünmemiştim bu arada. Gel lan gel, dibime geliyor bir de. Aha yüke bak. Alayım şunu. Daryl'a bak. Bunu da öldürdük. Nerede bu 8 kişi? Oha 8 bit. Bu da öldü. Bitti mi? 3 kill'le bitirdik. O zaman bir Jesse oynanır ya. <laughs> Evet. Bu ne abi? Her neyse sıkıntı değil. Gelin ya hadi bir hesaplaşma daha atak. Bakalım Jesse nasıl oynanıyor ve Rico yine orada. Şunu hemen hızlıca alayım. Gel bakayım Rico. Bunlar bana niye ateş etmiyor? Üstte de canım var bu arada. O canım gidiyor lan. Daha yeni vurabildi herif. Daryl sen de gel şöyle. Ulti multi yok mu ya? Bir de boss savaşı deneyelim. Evet abi şimdi robot nerede? Bu ne lan? Brawl Stars ama çalıya girmek yasak. Ne güzel ki haritanın her yeri çalı. Yani video çekmek için harika gün bulmuşum. Abi hayır. Ben bu yükü nasıl alacağım? Ucundan denesem. Ah başardım. Abi cidden çok zorlayacak bir challenge. Nani sen öldün ama. Gel dost olalım seninle de. Güzel dost olduk. Oo beleşçiliği de severiz. Ve şimdi fark ettim haritanın ortası çalı. Yani ben buraya nasıl gireceğim? Dynamike öldü. Bu arada beceriyorum ha. 3 kişi kaldı. Alan çok fazla daralmadan öldürmem gerek. Ortada durmaması lazım bunun. Çalıya girmeyeceğim dur. Neredesin lan Colt? Herif çalıda duruyor. Ben oraya nasıl gideceğim? Abi şaka mısın? Dur. Oğlum video fikrimi nereden biliyor bu adam? Aha. Ultim var ama dur bakayım şuraya atacağım. Çalıya girmeden atabilir miyim? Oo kazandık be. Bu Brawl Stars ama savaş topundaki bütün golleri benim atmam lazım. Şimdi Mortis aldım. Belki hızlıyım diye takım bana verir topu. Şunları yakalayabilir miyim şuradan? Tam Penny'yi öldürdük. Oo bizim Colt show yaptı. At bana, at bana. <laughs> Aynen abi.
Dur bakayım dur. O fail'i unutun, tamam mı? Tamam, bu sefer atacağım ama değil mi? Aynen, güzel. Tamam, ilk golü attık abi. Son bir gol kaldı hadi. Lan hayır, ölmemem lazım, hayır. Abi bana verin topu. Atma Ems. Hiç atamayalım, güzel. Yeter ki ben atayım golü. Yalnız onlar da atmasın abi, dur. Her neyse beyler, sıkıntı değil. Bak bak bana sıkıyor bir de. Takımda kavga çıktı ama ben hala başaracağıma inanıyorum. Şu Shelly olmasa kolayca yenerdik. Uzatmalara girdik hadi lan. Atmamız lazım, kale boş. Oh be, sonunda. Brawl Stars ama her ateş ettiğimde video daha da hızlanıyor. Sizler için tek vuruşta daha çok vuran bir karakter aldım. Ama üzgünüm, bunları almam lazım.
Hala iyisiniz değil mi? Sesim anlaşılıyorsa sıkıntı yok.
Bu Crow'la savaşmam lazım. Ortada kavga var. Bir beleşçilik deneyeceğim. Oo, öldürdüm ama dur. 3 kişi kaldık. Sesimi ne kadar anlayabiliyorsunuz bilmiyorum ama. Çünkü çok ateş ettim. Sen de öl. Hadi abi, 2 kişi kaldık. Bunu yakalayabilir miyim ki? Ultim de olacak. Yes be bu.
Brawl Stars fark edilmeyen detaylar bölüm 2. Yeni gelen 8 bit temalı haritalarda içinde oynadığımız oyun makinesi aslında bizim hareketlerimize bağlı değişiyor. Mesela sağa gidiyorum, gördüğünüz gibi tuşlar da sağa gidiyor. Sola gittiğimde sola gidiyor. Ateş etme tuşuna basılı tuttuğumda oyun makinesinde de tutuyor. Şimdi birçoğunuzun fark etmediğini düşündüğüm bir detaya geleceğim. Haritalarda çalıların ve suların bir animasyonu var. Daha fazla detay videosu için videoyu beğen. Brawl Stars ama canımı yenilemem yasak. Şimdi kazanmak istiyorsam canımın çok gitmemesi lazım. Ve bir kere canım giderse sürekli sıkmak zorunda kalırım. Ki canım yenilenmesin. Şu Frank'e ama dalmazsam olmaz ya. Hani canım gitse de ben bu adama dalarım, anladın mı? Ve 3860 canım kaldı. Artık videonun sonuna kadar sıkmak zorunda kalacağım ve bu çok acı verici bir şey. Abi bu ne, hanginiz gerçek? Galiba öndeki gerçek ve Buzz ölecek mi? Öldürdü lan, helal olsun. Lan ne yapıyorsun? Canımı bitirdi zaten bu. Gidip yanına öldüresim var ama ya tek yiyeceğim uzaktan. Oğlum bu bir bana tek atar, yapma. Şöyle hızlıca kaçtım ama ben bayağı sıkıştım ya, öldüm yok. Brawl Stars ama kahverengine dokunmam yasak. Şimdi bu yük kutuları da kahverengi sayılıyor biliyorum. Gerçi ben buna dokunmuyorum ki, attığım şey dokunuyor, o yüzden alabilirim. Kahverengi duvarlar var ve çitler var, o yüzden bunlara hiç dokunmayacağım. Al hadi Mortis, hediyem olsun sana.
Kardeş öldün ama ya. Tam şöyle duvara dokunmadan gidelim. Oğlum ne yapıyorsun, delirme. Şimdi şuradan geçmek çok tehlikeli. Bakalım değmeden geçebilecek miyim? Tamam, değmedim. Ve şu yerdeki duvar kırıntıları bile kahverengi. O yüzden onlara da dokunmamam lazım. Şu an gerçekten tehlikeli yerlerdeyim. O Emz'i öldürdük. 4 kişi kaldı hadi. Şuradan dikkatlice geçip şu Grom'a bir ulti atayım. Lan sıkıştım. Brawl Stars ama takım arkadaşım birini öldürürse video biter. Merhaba Piper. Uzak menzilli gelmesi kötü oldu. Kısa menzilli falan gelse çalabilme ihtimalim vardı. Her neyse sıkıntı değil, gel. Orada bir kapışma var, hemen çalalım. Tamam, onu öldürdük. Lan hayır hayır hayır. Elveda Piper, maalesef kurtaramadım onu. Tamam, az yük olsun da benim işime gelir bu. Bütün killeri ben alacağım çünkü. Abi ben bu ultileri niye tutturamıyorum ya? Dur dur, Piper kapışıyor. Oğlum bu meteor bana nereden geldi? Altta da El Primo var galiba. Bu arada ben bayağı sıkıştım. Lan bu meteorlar nereden geliyor oğlum? Sal bir beni. Lan öleceğim. Dur bak, Pam şurada pusuyor. Attım ultiyi. Ölmedi. Lan bir delilik yaptım ama. Hayır hayır, Piper alma. Piper alma. Hayır ya. Brawl Stars ama ulti atmak yasak. Şimdi Meg aldım. Düşük kupa olduğuna bakmayın. Cidden Meg ultisiz bir hiç. Yani şu kutuyu bile 5 saatte alıyorum. Şimdi benim yapmam gereken olabildiğince yük toplamak ki normal vuruşumda bile çok vurayım. Mesela şu Squeak'i öldürebilir miyim? Ortada yıldız güçlü bir eş var. Yani sen bu kupada bununla ne yapıyorsun? Bir vuruşluk canım var cidden. 450-450 vuruyorum ya. Adamın umurunda değil. Biraz zor olsun diye Meg aldım yani. Onun dışında başka karakter de alabilirdim. Baksana, utanmasam ultiyi öleceğim. Dur. Tamam abi, şu an iyiyiz. Onu da öldürdüm. Ama abi yapma. Ben bu eşi nasıl alayım? Adamda yıldız gücü var. Neyse ben ölmeye gidiyorum ya. Kardeş salsana. 450-450 alabilir miyim bu adamı? Adam zaten ben dalga geçiyor. Baksana tek yiyeceğim zaten. Brawl Stars. Fark edilmeyen detaylar bölüm 3. İlk detayımız, Gale'ın arkasındaki fan yürüdüğünde daha hızlı dönüyor. Yani şu şey. Şu an yürümüyorum ve dönme hızı böyle. Yürüdüğümde daha hızlı döndüğünü fark edeceksiniz. İkinci detayımız, menüde elmaslara bastığımızda bir açıklama veriyor. Fakat oyun dilini şuradaki dil yaparsanız size ekstra bir bilgi daha verecek. Gördüğünüz gibi 0, 45 ve 45 yazıyor. Bunlardan en üstteki bu sezon satın aldığım elmas sayısı, bir altındaki ücretsiz aldığım elmas sayısı, en alttaki de toplam elmas sayı. Umarım bu özellik yakında tüm dillere getirilir. Daha fazlası için videoyu beğen. Brawl Stars ama gol yersem video biter. Şimdi Genie'nin ultisine güveniyorum. Adam kaleye yakınlaşırsa direkt ultiyle çekeceğim çünkü.
Tamam şöyle gittik. Atabilir miyim oradan? Atamadım be. Oğlum oraya mayını kim yerleştirdi ya? Oraya kim niye mayın yerleştirdi Allah için? Abi Mortis bayağı sıkıntılı. Helal Rico. Hadi beyler gidiyoruz. Şurada Daryl'ı atayım ben. Gir kaleye gir. Direkt yürü kaleye. Ama mayın çok sıkıntı ya. Gel bakayım şöyle. Sıkıyorsun öyle uzaktan. Belle bayağı sıkıntıymış bu haritada. Şunu bir çekelim şuradan öl. Hadi beyler bastırın. Şunu şuradan çeksem aslında duvarı da kırarım. Çekemedim. Son 12 saniye. Giriyorum lan kaleye. Güzel. Son saniyede golü de attık ve kazandık.